Merhaba arkadaşlar, Bitkilerle Doğal Yaşam kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere aloe vera ve faydalarından bahsetmek istiyorum. Binlerce yıldır tıbbi amaçlar için kullanılan etli bir bitkidir. Birçok sağlık yararı ve özelliği ile bilinir. İşte aloe vera'nın temel faydalarından ve özelliklerinden bazıları. Aloe vera cildi yatıştırma ve iyileştirme yeteneği ile bilinir. Kızarıklığı ve tahrişi yatıştırmaya yardımcı olan antienflamatuar özelliklere sahiptir. Bu da onu cilt bakım ürünlerinde popüler bir bileşen haline getirir. Aloe vera, yüzyıllardır yaraları ve yanıkları iyileştirmeye yardımcı olmak için kullanılmıştır. Jeli, yeni cilt hücrelerinin büyümesini uyarabilen ve iyileşme sürecini hızlandırabilen bileşikler içerir. Aloe vera jeli, onu etkili bir nemlendirici yapan yüksek konsantrasyonda su içerir. Kuru cildi nemlendirmeye, ince çizgilerin ve kırışıkların görünümünü azaltmaya ve cilt elastikiyetini arttırmaya yardımcı olur. Aloe vera, antiinflamatuar özelliklere sahip salisik asit ve magnezyum, laktat gibi bileşikler içerir. Bu, sedef hastalığı, egzama ve akne gibi durumlar için etkili bir tedavi olmasını sağlar. Aloe vera, bağışıklığı güçlendirici özelliklere sahip karmaşık şekerler olan polisakkaritler içerir. Enfeksiyonlar ve diğer hastalıklara savaşmaya yardımcı olabilecek beyaz kan hücrelerinin üretimini teşvik etmeye yardımcı olabilirler. Aloe vera jeli, sindirim sisteminin astarını yatıştırmaya ve iyileştirmeye yardımcı olabilir. Ayrıca sindirim sistemini iyileştirmeye, asit, reflü, kabızlık ve hassas bağırsaksendromu gibi durumların semptomlarını hafifletmeye yardımcı olabilir. Aloe vera, C ve E vitaminleri ile antioksidan özelliklere sahip beta karoten gibi bileşikler içerir. Bu vücudu zararlı serbest radikallerin neden olduğu hasara karşı korumaya yardımcı olabilecekleri anlamına gelir. Aloe vera'nın terapötik faydalarından yararlanmanın birkaç yolu vardır. İşte aloe vera'yı rutininize dahil etmenin bazı yolları. Aloe vera jelini doğrudan cildinize nemlendirici olarak kullanabilir veya aloe vera içeren cilt bakım ürünlerine bakabilirsiniz. Küçük bir kesik veya yanık varsa aloe vera jelini doğrudan etkilenen bölgeye uygulayabilirsiniz. Jel, cildi yatıştırmaya ve iyileşmeyi desteklemeye yardımcı olabilir.
Aloe vera suyu sindirime yardımcı olarak tüketilebilir. Bununla birlikte bazı ürünler zararlı olabilecek katkı maddeleri içerebileceğinden dikkatli olmak ve yalnızca dahili kullanım için tasarlanmış aloe vera suyunu tüketmek önemlidir. Aloe vera'nın bağışıklığı güçlendirici özelliklerinden onu diyetinize dahil ederek yararlanabilirsiniz. Aloe vera besin takviyesi için smoothie'lere veya meyve sularına eklenebilir. Doğal bir saç kremi olarak kullanılabilir. Aloe vera jelini saçınıza ve saç derinize uygulayın. Birkaç dakika bekletin ve ardından durulayın. Sağlığı korumak için önemli olan birkaç vitamin içerir. İşte aloe vera'da bulunabilecek bazı vitaminler. A vitamini. Aloe vera vücudun A vitaminine dönüşebildiği beta karoten içerir. A vitamini sağlıklı görüş, cilt ve bağışıklık fonksiyonunu korumak için önemlidir. C vitamini. Aloe vera vücudu serbest radikallerin neden olduğu hasara karşı korumaya yardımcı olabilecek güçlü bir antioksidan olan C vitamini içerir. C vitamini cildin sağlıklı ve genç görünmesini sağlamaya yardımcı olabilecek kolajen üretimi için de önemlidir. E vitamini. Aloe vera vücudu serbest radikallere karşı korumaya yardımcı olabilecek başka bir antioksidan olan E vitamini içerir. E vitamini cildi nemlendirmeye ve güneş hasarına karşı korumaya yardımcı olabileceğinden sağlıklı cildi korumak için de önemlidir. B12 vitamini. Aloe vera sağlıklı sinir hücrelerinin ve DNA sentezinin korunması için önemli olan az miktarda B12 vitamini içerir. Folik asit. Aloe vera hücre büyümesini ve gelişimi için önemli olan folik asit içerir. Folik asit doğum kusurlarını önlemeye yardımcı olabileceğinden özellikle hamile kadınlar için önemlidir. Aloe vera'nın kullanımı genellikle güvenli olsa da bazı kişilerin buna alerjisi olabileceğini unutmamak önemlidir. Aloe vera'yı ilk kez kullanmadan önce bir yama testi yapmak ve herhangi bir endişeniz varsa bir sağlık uzmanı ile konuşmak her zaman iyi fikirdir. Kanalımı beğendiyseniz abone olup beğenmeyi lütfen unutmayınız. Teşekkürler.